Ve selam arkadaşlar, yine bugün sizlerle birlikte arkadaşım kendi, yani ismi normalde Selin. Ee, ben bugün sizlerle bir oynayacağım ama çift hesaplaşma oynayacağım. Maalesef. Hmm. Durun bir saniye saniye. En son ben kimle oynamıştım? Heh. Biz Emz'le oynayacağız bugün.
I'm everything.
Bakın. Onun kostümünü aldım.
Where will I put my friend?
Tamam. Arkadaşlar hazır dedi arkadaşım. İsmi e, Selin, bana aşık belki bilmiyorum ama sarı saçlı. Neyse oyuna başladık arkadaşlar. Belki internet çekmez ama neyse bir şey. Ne internet çekiyor şansıma. Aa. Aa, hayır lan. Hı, tamam. Güzel. I wanna cry baby if you make me down that guy. Arkadaşım ta şurada. Bak burada. Hala, lan sen hiç jeton toplamıyorsun lan. Seni öldürürüm lan. Hı. Öldürmüyorum. Al bak internet çekmedi.
By me.
Bekliyorum işte. Ha. Geldi. Lütfen. Bunu seversen şey olmasın lan. Allah'ını seversen ölme lan. Aa, oha. Abi. Hayır. Hayır. Abi. Hayır. Arkadaşlar kazanacağım, kazanacağımıza kaybettik. İnanabiliyor musunuz?
They say she's too wrapped up in hashtag haters.
Hadi bay. Kaybettik.